Hoş geldiniz. Bugün Irak'ı ve Irak özelinde Türkiye'deki temsilcisi, Irak Türkmen Cephesi Türkiye temsilcisi Ahmet Muratlı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi çok farklı açıklamalar geliyor. Saddam Hüseyin'in idam edilmesiyle ilgili işte Amerikalılar Iraklılara teslim etti. Onlar diyorlar hayır etmediler. Sizin bu konuda bir bilginiz var mı? Nedir son durum?
Ee, tabii bilgimiz var. Ee, nihayet biz Irak halkıyız ve Saddam da bizim eski Cumhurbaşkanı. Ee, şimdi efendim biliyorsunuz Saddam yönetimi otuz beş sene sürdü. yetmiş dokuzda iktidara geldi. iki bin üçte Amerika'nın işgaliyle tahttan indirildi ve ondan sonra bir süre sonra yakalandı ve mahkemeye sunuldu.
Evet.
Bir mahkeme süreci yaşadık ve ilk hadise, ilk davası Düceyl olayı.
Hmm.
Düceyl olayı e, Saddam Hüseyin'e sözde o şehirde yapılan bir suikast girişimi sonucu oldu ve orada bir Şii katliamından bahsediyor. Ve bugünkü eğer Irak yapısına da bakarsanız mecliste en başta olan çoğunluğu sağlayan Şii gruplarıdır.
Şiiler.
Demek ki Irak'ta mahkeme sürecine verilen manzara veya tablo Şii-Sünni olayı üzerinden ve Düceyl olayını hemen hemen hızlı bitirip e, karar çıkardılar, idam kararı. Burada korkarız ki bu sadece Araplar içinde bir mezhep e, temelinde bir mahkeme süreci yaşandığını ve bu ileride bir kaosa da yol açabileceği söyleniyor.
Yani yani Saddam Hüseyin'i Şiiler idam ettirdi gibi bir algılama mı ortaya çıkıyor?
Bir algılama çıkıyor çünkü Düceyl olayıdır. Çünkü Saddam'ın sadece Düceyl olayıyla e, bir katliam yapmadı. Ondan önce bin dokuz yüz yetmiş dokuzda bizim Kerkük'ün yakınındaki e, Taze Hurmatı köyünde de katliamlarımız var. Türkmenlere uyguladı.
Türkmenleri de katletti, Kürtleri de katletti.
bin dokuz yüz seksende e, Türkmen liderinin, liderlerinin idamı var sebepsiz yere. E, onlar bu mahkemeye olmadı.
Onlar görülmedi mi bu mahkemede?
Biliyorsunuz şu anda e, ikinci dava Enfal olayı, e, yine Kürt katliamı üzerine kurulmuş bir mahkeme. Bu mahkeme süreci daha devam ediyor ve ilginç olan yönü mahkeme sürecinde beş e, avukatı e, yani mudaf e, şey savunma avukatları öldürüldü.
Yani Saddam Hüseyin'le ilgili yargılama bitmeden bu infaz gerçekleşiyor mu demek istiyorsunuz?
Yani karar çıktı biliyorsunuz hızlı ama mahkeme süreci de biraz tam netleşmedi.
Evet. Hı hı.
Ee, ve beş savunma avukatı öldürülen bir mahkemeden siz nasıl bu mahkemenin şeffaf olduğunu söylersiniz? Ondan sonra olaylar çok.
sürecinde. Bu olaylar hiçbiri çok dikkate alınmadan bir karar çıktı ve o karar onandı biliyorsunuz. Akabinde de işte bir ay süreyle idam ederiz. Cumhurbaşkanı bundan kaçınıyor. Çünkü Talabani bu Cumhurbaşkanı belki bir Kürt sıfatı ortaya girmesin diye sorulduğu zaman da çok ilginç yanıt veriyor.
Talabani.
Ya önünüze geldiyse ne yaparsınız? E ben diyor sağlık raporu alırım. Öyle bir şey olur mu? Yani bir makamda bizim eski e, imzalamam, hatta millet kahkaha attı.
Ha, sağlık raporu alır bunu imzalamam diyor. O zaman karmaşık mı durum? Yani çünkü kesin değil mi Saddam Hüseyin'in idam edilmesi?
Ee, evet, ancak bu sürece baktığımız zaman Irak'tan gelen haberlere göre Saddam'ın idamı, hızlı idamı da sanki bir pazarlığın e, konusu olarak ortaya çıkıyor.
Hmm.
Çünkü biliyorsunuz bugün o pazarlık bir, e, Baas Partisi hakkında e, çıkarılmış kararı yeniden gözden geçirilmesi.
Nedir o pazarlık? Hmm.
Çünkü ilk olan bu iktidar meclis bu Baasçıları e, cezalandırma yasası diye geldi.
Evet.
Şimdi Maliki hükümeti ondan göz geçiriyor. Yeniden, yani bu karar çok ağır oldu. İki, unutmamamız gereken bir husus da e, eski e, Irak ordu mensuplarının görevlerine iade edilmesi. Bu karar da çıktı. Bu ne çağrışımını yapıyor? E, bir Fısıltı gazetesinde de söylendiğine göre Rice'ın Orta Doğu'da yeniden Amerika'nın bu e, kaostan çıkarabilmek için girişim yaptıkları söyleniyor.
Hmm.
Bu maddeler içinde vardı baskısı Maliki hükümetine. Hmm. Maliki hükümetine bir başka baskı da tabii milis güçlerinin kaldırılması. Onun için e, olabilir diye söylüyorum, düşüne, düşünüyoruz.
Bu, bu infazın peki birkaç gün içerisinde gerçekleşmesini bekliyor musunuz siz? Mesela bayramdan önce bu infaz gerçekleşecek deniyor.
E, şimdi maddelerin e, tam iç e, uygulama metotlarını henüz Irak halkı da tam bilmiyor. E, ola ki bir Şiileri veya Şii tabanlı e, onayını memnun etmek için de böyle bilir olur.
Memnun etmek için.
Çünkü Şii liderleri zor durumdalar. Çünkü mevcut olan onlara yapılan bir sürü e, toplu mezarlıkların ortaya çıktıktan sonra baskıları var. E, Sünnilerin iadesi var ve tartışması var. Ve bu sanki bir taviz olarak işte Şiilere verilmek isteniyor diye izlenim var ortada.
Hmm. Evet. Peki.
E, çünkü şeffaf olmadı mahkeme. Henüz bütün davalar bitmeden oluyor bu iş. E, içeride oluşan bir direniş grupları var. E, böyle bir şeyin biraz pazarlık kokusu çağrışımı yaptığını söyleyebilirim.
Yaptım. Anladım. Şimdi diyorsunuz ki bu önemli bir e, görüş.
Saddam Hüseyin idam edilecekse bu Şiilerin, Iraklı Şiilerin gönlünü hoş etmek için, onları memnun etmek için alınacak gibi, yapılacak gibi bir izlenim var diyorsunuz.
Düşünüyorum efendim, net değil.
Peki bu infazdan sonra ki artık hukuki süreçte bitti. Bundan sonra bir tek infazın gerçekleşmesi bekleniyor. Irak'ta son zamanlarda gördüğümüz bu mezhep çatışmaları, bir iç savaş potansiyeli tekrar kötüye mi gider yoksa biraz sular durulur mu? Nedir bu konudaki düşünceniz ve Türkmenlerin tabii ki bu konudaki görüşü?
Demin bahsettiğim pazarlık konularını çok iyi öğrenmemiz lazım. Hmm. Acaba e, Baas Partisi yasasındaki değişiklikler, Baas Partisi'nin bazı elemanlarının serbest bırakılması ve e, ordu biliyorsunuz tamamıyla eski ordu Baas Partisi üyeleriydi.
Hmm.
Onların iade edilmesi, buna karşı mı susacak?
Hmm.
Çünkü direniş grupları içinde e, Baasçılar da var. Yani
Ha, şunu diyorsunuz o zaman, yani Saddam Hüseyin'in idam edilmesiyle ilgili olarak Sünni direnişçiler ve Baasçılarla bir pazarlık yürütüldü. Dolayısıyla eğer bu pazarlık sonucunda onlar da kabul etmişlerse bu infazı, o zaman bir kötü bir sonuç olmaz diyorsunuz.
mutlaka yani bu kadar iş yaptıktan sonra Şii grupların veya şu andaki iktidarın hiçbir şey olmamışçasına e, Saddam'ı affetmeleri de beklenemez diye düşünüyorum.
Anladım. Peki e, Irak'ın bütününe baktığımız zaman siz Türkmenler olarak parçalanma ihtimalini çok yüksek görüyor musunuz hala? Yoksa gerçekten e, birleşik bir Irak'ta, Irak çatısı altında yine farklı etnik ve mezhep e, kökenlerine sahip insanlar bir arada yaşayabilir mi? Bu potansiyel hala geçerli mi Irak için?
Niye yaşamasın? Bakınız bin senedir, bin kusur senedir aynı bu coğrafyada bir arada yaşıyor herkes. Biz e, parçalanmasını artık zayıf bir olasılık olarak görüyoruz.
Öyle mi? Bu önemli.
E, bu önemli çünkü e, inanıyoruz ki A B D de Irak'ta yapmış olduğu uygulamaların e, özellikle yanlış olan e, kısımlarını gözden geçirdi ve Irak, Irak için e, daha e, komşularını da dinleyerek e, kulak vermeye başladı. E, her tarafa artık her tarafla görüşmeye. İlk girdiğinde o e, işte e, güçlü bir imparatorluğun edasıyla oraları değiştirdi. Adeta Kerkük'ü bir altın tepside e, savaş ganimeti olarak e, önceleri e, Kürt gruplarına verdi.
Kürtlere vermek istiyordu diyorsun.
Ama işin böyle rahat olmadığını, bu bölgenin hassasiyetini Bir de bu grupların Irak için, kendi halkları için e, çok iyi bir varlık olduğunu e, görmedi. E, ters uygulamalar oldu. Kürt halkı rahatsız, e, bizleri rahatsız ettiler. Onun detaylarına gireceğiz. Onun için gözden geçirme e, girişimleri oldu. Bu kadar asker kaybedince, bu kadar e, korkunç bir bütçe Irak Savaşı'na ayırdıktan sonra ve harcadıktan sonra e, sarfı nazar etmeye başladı.
Harcanınca.
Ve biliyorsunuz bunun sonucu da e, Baker Hamilton rapor e, çalışma raporu ortaya çıktı.
Hamilton raporu. Irak Çalışma Grubu raporu. Bunlar var zaten orada.
Bunlar var orada ve Irak bir iç savaş yaşıyor. Bunu kim kimse inkar edemez. Ve Bağdat'ta e, nedir iç savaş? Mezhebi bir savaş var. Çok tehlikeli boyut aldı.
Şün, Şiilerle Sünniler arasında.
Sağda Sünniler, Şiiler.